Ulan gerizekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var, değil mi? Dağılmıyor, sıktığın zaman dağılmıyor, değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede 15 bin kilometre hızla dönüyor diyorsun. Bel gerizekalı. Dünya saniyede 15 bin kilometre hızla dönse, bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz, şurada çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın 3 eksi su vardı kaplı. Bu cemi, şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviye mi çıkıyor? Öyle mi? Nasıl? <laughs> Öyle oğlum gülme lan izah et bana. Şimdi ben sana şimdi Bu dünyanın yuvarlak bir... olduğunu anlatacak bir tane zekamam sizin desin bana ki dünya yuvarlak. Dünya düz dönmüyor mu diyor? Dön dünya ah. düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür. Adaleti yoktur. Dönmez. Dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispatçısın bana ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı? Onlar ne anlar bilimden ilimden ya. Hangi bilim adamı? Gelsin bana izlesin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana gelsin izlersin arkadaş. Şurada su var. Şurada su var. Bana bak ha. Konuşunca yüzüme bak. Şurası su. Dünya dönüyor 15 bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor. Gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Önce oğlum konuşurken lafımı kesme. Yok kesmedim izin alayım dedim. E söyle bakayım ne söylüyorsun hadi. Şimdi bir portakalı 15 bin kilometre hızla çevirebilir misin? Ya da çevirsen <laughs> ne <satınlı> olur? Parçalanır. <laughs> Parçalanır. O ama bütçesine göre değil mi? Eee çapına göre. He. Dünya ne kadar büyük? Lan oğlum. Hayır, çap... Bir dur bir dur. Dünya Heh. bayağı büyük değil mi? Hani büyük evet. Şey alamayacak. Büyük evet. Yani 15 bin kilometre hız ona şöyle gelir. Oğlum. Ha? Benim de benim. Kilometre hız aynıdır. Bunun büyüğü küçüğü yok. İkisi de aynı etkin, etkin. aynıdır. Etki. Seni 15 bin kilometre hızla çevirseler ne olur? <laughs> Beni çeviremezsin zaten. <gülüyor> Beni <laughs> çevirin, <çeviremezsin zaten. Beni gülüyor> <çeviremezsin>. çevirecek <laughs> olan önce kafasına sıkacak oğlum. Hayır. Sen şey onu hızını hızır, bir hızır bırak. bırak. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu Bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla. Şöyle bir dünya. Hocam bir soru soru. Abi seni... Hocam bir soru soru. Buyur gözüm söyle. Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin? Yani arkadaşım yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar ben inanmıyorum Nerede? diyorlar ben yer çekimi diye bir şey inanmıyorum ya söyle oğlum. Eğer olur. para olursa söz. Hı seni uzaya göndersek, dünyanın boyu var olduğunu görsen yine de inanmaz mısın? İnanmam çünkü ben kimsenin aya gittiğine de inanmıyorum. Hayır göndersek diyorum ya. Hayır aya bugüne kadar hiçbir teknoloji gidemedi ki. Niye gidemedi? Onlar mi? ağrı dağının arkasına gidiyorlar ondan sonra işte gidiyor, geliyorlar diyorlar ki biz aya gittik veya gidiyor Amerikan'a bizim Uydu denen bir şey de yok. Uydu denen bir şey var. E niye? Uydu var atmosferin içinde olduğu için var dışına çıkamaz. Aya gidemez. Aya gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalılar bile ayda çekilen resimlerin bir iz düşünlerinden o resimlerin ayda çekilmediğini işe ettiler, açıkladılar. Belki izlemedin, internete bak. E kendilerini mi yalanıyor? Evet. Oğlum onların hepsi birer film. Film. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değildir. Bu dünya düzdür. Yer çekimi var, tamam yer çekimi. Lan gözünü yiyin bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Ya ne bok ya yer çekimidir bu. İlahi güçler. Oğlum, Allah'ın gücünden bahsediyoruz işte. Bak Allah'ın gücünden. İlahi güç işte. Hocam, dünya... Ya hocam, anlatamıyorum bunlara dünyanın düz olduğunu ya. Hocam, Hala daha dünya yuvarlak diyorlar bana ya. Bunların akılları, kafaları yuvarlak hocam ya. Hocam, dünya düz mü yuvarlak? Düzdür ya, yani, ne yuvarlak ya? Hocayla mı yoldan çıkaracaksınız ya? Allah Allah, dünya yuvarlakmış. Yuvarlak sizin aklınız, hocam, kafanız yuvarlak, dünya yuvarlak ya. Düz müdür yuvarlak? Dünya, akraba göre düz, bize göre yuvarlak. Bu bana göre düz arkadaş. Bana bunu kimse hiçbir beyin bana dünyanın yuvarlak olduğunu izah edemez. Varsa kendine o kadar güvenilecek bir beyin yazsın izah etsin.